Herkese merhaba. Çiftliğime hoş geldiniz. Ben Ziraat Mühendisi Berke Öztürk. Yaklaşık 40 gün önce, hatta tabii 40-45 gün önce buranın hayvanlarımızı salmıştık bu bölgeye. Gördüğünüz gibi. O zaman oğlum da inekleri dama doğru yönlendiriyor şu anda. O zaman burada diz boyu kuru ot vardı. Şu anda göstermek istiyorum. Yerlerde hiçbir şey kalmadı. Burayı ben 30 günde yerler diye düşünmüştüm ama daha uzun sürdü. Bu incirleri de gördüğünüz gibi uzanabildikleri yere kadar uzanıp yediler. Uzanamadıkları yerler yukarılarda yapraklar. Tekrar yağmur yağdı 20 gün önce, çimen çıktı. O yüzden de uzun gitti. Ayrıca işte böyle biz buna sıklık deriz. Sıklıklardaki otları yediler. Cihazımız orada gördüğünüz gibi. Bir ay, 40 gün önce videoyu oradan çekmiştim. Şimdi buradan çekmek istedim ki o alan daha net gözüksün diye. Angus masrafsız hayvan. Dediğim gibi buraları yiyebiliyor ve karnını doyuruyor. 40 gün boyunca buradan karnını doyurdu. Ekstra bir saman, ot veya yemleme yapmadık. Oğlum 3,5 yaşında ama hevesli maşallah. Bak şuralar sıklıklar deriz biz. Buralarda yaprak boldu ama hayvan içine girerek buralarda yedi. İşte buralardan dolayı 40 gün sürdü burası. Bir 3 gün daha herhalde gider. 3 gün sonra artık hazır bakmaya başlarız. Bu gördüğünüz alanların mesela bunlar sumak deriz biz. Bunun yapraklarını yiyor. Ondan sonra burada işte deli erikler var. Karagürem deriz. Onların içlerine giriyor. Altındaki otları ve sarmaşıkları yiyor. Gördüğünüz gibi. Buralardan kendilerine yollar yapmışlar. Bu alanlar tamamen sıklıktı. Ama gördüğünüz gibi kendileri yiyerek yiyerek ormanı açmışlar resmen.
Baba merhaba.
Merhaba.
İstersen buradan gidelim.
Tamam.
Şimdi bu inekleri çok
Herkese bereketli günler dilerim. Allah herkese, hepimize emeğimizin karşılığını versin inşallah.
Baba arkam.